Ve sandık için geri sayım sürerken Yüksek Seçim Kurulu'nda seçim mesaisi de hız kazandı. Y S K seçimde yarışacak partileri açıkladı. Oy verme işlemleri için saatler de belli oldu.
otuz altı siyasi partinin katılmaya hak kazandığı tespit edilmiştir.
Tam otuz altı parti meclise girmek için yarışacak. Oy verme işlemi sabah saat sekizde başlayıp on yedide sona erecek. Sandık için geri sayım sürerken son dakika açıklaması Y S K Başkanı'ndan geldi.
Y S K'nın seçim kararları resmi gazetede yayımlandı. Seçim takvimi de resmen işlemeye başladı. Yüksek Seçim Kurulu'nda yoğun bir sandık mesaisi var.
Yüksek Seçim Kurulu bugünkü mesaisinde seçime katılacak siyasi partileri belirledi. Daha önce belirlenen yirmi yedi partiye dokuz parti daha eklendi. Zafer Partisi ile Büyük Türkiye Partisi, Güç Birliği Partisi, Hak ve Özgürlükler Partisi, Halkın Kurtuluş Partisi, Milli Yol Partisi, Yenilik Partisi, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi seçime girmeye hak kazanan yeni partiler oldu.
Deprem bölgesinden başka illere taşınan depremzedeler de on yedi Mart'a kadar ikametlerini alabilecekler. İşlemler E-Devlet üzerinden de yapılabiliyor.
İkamet kayıtları nüfus müdürlükleri ve nüfusmatikler üzerinden de gerçekleşebilecek. on yedi Mart'a kadar ikametgah işlemi yapmayanlar oy kullanabilmek için ilçe seçim kurullarına müracaat edecek.